Avrupa Parlamentosu, Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen müktesebatını eksiksiz yerine getirdiğine dair bir yasa tasarısı onayladı. Daha önce kimi ülkelerin vetosuyla karşı karşıya kalan Romanya ve Bulgaristan'ı Avrupa milletvekillerinin büyük çoğunluğu destekledi.
Die Ablehnung in den Niederlanden und auch in Finnland ist nicht faktenbasiert, ist nicht auf Grundlage von objektiven Kriterien entstanden, sondern es ist offensichtlich politisch motiviert, weil dort rechtspopulistische Parteien ein Veto eingelegt haben.
Hollanda ve Finlandiya'nın vetosu objektif kriterlerle ilgili değil. Bu bir siyasi motivasyon. Popülist sağ partiler veto hakkını kullandı.
Und es stellt sich für mich auch im Hinblick auf den Europäischen Rat, der ja sich mit dem Thema beschäftigen muss jetzt, schon die Frage, ob wir es zulassen, dass rechtspopulistische Parteien in der Europäischen Union große Entscheidungen für die Einheit Europas auf Dauer blockieren können.
Avrupa Konseyi'nin popülist sağ görüşlü partilerin Avrupa Birliği'nde önemli kararları bloke etmesine izin verip vermeyeceğini çok merak ediyorum. Romanyalı Avrupa Milletvekili Marian Jean Marinescu ise durumun belirsizliklerle dolu olduğunu söyledi.
În acest moment suntem într-o situație absolut neclară.
Belirsiz bir durum içerisindeyiz.
Nu am mai întâlnit o astfel de situație.
Bunu daha önce hiç yaşamadım.
Fără niciun fel de decizie, fără o perspectivă clară, deci fără niciun fel de
Hiçbir karar alınmıyor. Yol haritası görünmüyor. Gelecekte neler olacak bilmiyoruz.
final. Nu știm ce se va întâmpla.
Avrupa Birliği'nin güven üzerine kurulu olduğu doğru.
Și este adevărat că Uniunea, printre altele, bineînțeles, se bazează pe încredere, dar se bazează și pe respect.
Ancak saygı da temelinde bulunuyor. Saygı karşılıklı olmalı.
Și acest respect trebuie să fie reciproc.
Schengen sorununun 23 Ekim'de Brüksel'de yapılacak liderler zirvesinde tartışılabileceği belirtiliyor.